Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni karşınızdayım. Bugün e, bir ders videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Birisine intro yapıyordum. E, onun üzerinde göstereceğim. Animasyonu yaptım ben. Şimdi arkadaş e, yorumlarda gördüm. E, yazmışlar kamerayı nasıl hareket ettiriyorsun falan bilmem ne diye. Bunun dersini çekeyim dedim ben de. Şimdi önce bir şu spline kısmının ne deniyorsa artık şuradan circle ekliyoruz. Şuna uzun basarak açabiliyoruz. Buradan da şuna basıp kamera ekliyoruz. Kamerayı circle'ın içine atıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ve kameranın yanındaki şu işareti tıklıyoruz. Evet. Artık e, circle hareket ettikçe kameramız da hareket etmiş olacak. Gördüğünüz gibi. Biraz bir video çektiğim için kasıyor. Ondan yani. Şey yapmayın. Bir de ben göstereceğim zaten kamerayı ayarlamayı şimdi. İyi anlatamıyorsam kusuruma bakmayın yani. Ben de bu işe yeni başladım çünkü. Şuradan da şey yapabiliriz, ayarlayabiliriz kamerayı aynı zamanda şöyle. Şu şekilde. Şimdi circle nasıl hareket ettireceğiz? Kameraya göre render almak istiyorsanız şu beyaz işareti nedir? Bunu açacaksınız. O ancak o şekilde render alabilirsiniz kamera açısına göre. Tabii şuradan render ayarlarından da şu, ben zaten çok ayarlamıyorum bunları çünkü zaten Lightroom'dan kendi render settings'i var. Oradan ayarlıyorum ben. Ama sizin tabii ben kamerada böyle baksın ama şöyle olması istiyorum. Şöyle yukarı kaldırınca yine kamerada hareket edecek. Tamam. İlk pozisyonumuz bu. Sıfırda buna bir keyframe atıyoruz. Sonra ne zaman ok atmaya başlıyor? otuzda değil mi? otuzda ok atmaya başlıyor. Ee, otuzda ok adamın kılıcına gidiyor. O zaman yirmiden otuza kadar şu kamerayı şöyle hareket ettirebiliriz. Okun gittiği yöne doğru. Yani ben şöyle ayarlayacağım. Video çektiğimde için de acayip derecede kasmakta. Şöyle ayarlayacağım. Şu şekilde. Evet. Genellikle bu tuşları kullanıyorum ben ama siz bilirsiniz tabii ki hangi nasıl kullanacağınızı. Şöyle.
kırk beşten altmışa kadar da bu bir adım atacak. Adım atıyor. Pardon, elliye kadar adım atıyor. O yüzden şunu sıfırlayıp şöyle, pardon. Dur. Hı, yok, şunu doksan yapacağız aynen. Şunu doksan yaparsam ben daha bir iyi bir açı elde ederim. Aynen, eksi doksan yaptık. Daha güzel bir açı elde ettik. Şöyle biraz da şu kamerayı ilerletebiliriz. Şöyle. Şu şekilde. Hı hı. Ben de şöyle gelsin istiyorum. Tamam. Sonra altmışta bu biraz daha ilerleyeceği için bunu biraz daha şöyle yapalım. yetmişte biraz daha ilerliyor böyle. Bilmiyorum. Sonra burada kılıcı atacak herhalde. Evet, burada kılıcı atıyor. O zaman burada kalabilir. Evet, kamera ayarımız bu şekildeydi. Arkadaşlarımız bunu sormuş, yorumda gördüydüm. Nasıl yapıyorsun abi, kamerayı hareket ettiriyorsun diye. Bu şekilde yapıyorum. Bunu bir de böyle yapalım. Hı hı. Evet, güzel olduğunu düşünüyorum şu an. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim. İyi anlatamamış olabilirim. Ama yani kameraya göre render almak istiyorsanız şu işareti tıklayacaksınız. En püf nokta bu. O yüzden bunu vurgulayıp duruyorum zaten. Circle'da hareket ettirip keyframe atacaksınız. Kamera circle'ın içinde olduğu için circle'la beraber kamera da hareket edecek. Bu yüzden de siz de kameranızı hareket ettirmiş olacaksınız. Evet, böyle güzel bir kamera açısı elde ettik şu an. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.